Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, hemen bakalım bakalım şöyle. Büyük Arkana Ölüm, Kupa Kraliçesi. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir diğer kartlara bakacağım. Onlar eşliğinde anlamak istiyorum. Duygusal anlamda bir değişiklikle ilgili bir enerji var burada. Ya da bir şeyi çok istemekle ilgili. Evet, biraz ucu açık oldu, farkındayım. O yüzden diğer kartlarımıza bakalım, daha iyi anlayacağız. Şöyle alabilirsem. Hı. Bakın burada sanki şimdi adamın kafasına bakın arkadaşlar. Böyle bir ışıklar e, saçıyor. Sanki bu kişi sizinle ilgili, evet, duygular konusunda nasıl bir şey biliyor musunuz bu? Bir ya bir sihir hissediyor gibi. Sanki bir değişim ve dönüşüm hissediyor gibi bir enerji arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Şöyle düşünün. Hani sanki yeni olduğunuzu farz edin. Hiçbir şekilde geçmişiniz yok. Bu kişinin hayatı sıkıntılıydı, işte ne bileyim tatsızdı, tuzsuzdu. Siz bu kişinin hayatına bir değişim getirerek sanki böyle bir ışık vermişsiniz gibi. Anlatabildim mi? Ya da küslük ya da kırgınlığınız varsa arkadaşlar, belki her ikiniz birden şu anda kendinizi evet bir iyileşme sürecinden geçiriyor olabilirsiniz. Ama sanki bu kişide bu duygular tam anlamıyla aynı zamanda sizinle ilgili de bitmemiş gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Kupa Kraliçesi bakın kartıyla da beraber. Şimdi diğer kartlara bakalım. Tabii ki çok daha iyi anlayacağız.
Burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki bak benim seninle ilgili kafamda ışıltılar var, tamam mı? Kupa Kraliçesi kartıyla da birlikte evet sana karşı romantik duygularım var. Ama şu an için bak diyor ben bu ilişkiyle ilgili sana doğru gelmekle ilgili hazır değilim diyor arkadaşlar. Burada sanki daha çok kafadan da ölüm kartı olduğu için birçoğunuz için bu ya başlamadan biten ya bitmiş bir ilişki olabilir. Ya da evet bu kişi dediğim gibi kafasında bak bir takım ışıltılar, renkler vesaire seninle ilgili uyanıyordur. Fakat büyük bir değişikliğe gitmek için şu anda ilişkiler konusunda hazır değilim diyor olabilir. O yüzden tabii ki diğer kartlarımız ve diğer açılımın devamında daha da bakacağız. Sanki burada bir enerji aktive oluyor ama o tam anlamıyla böyle şeye geçmiyor gibi düşünebilirsin. Ya da bir şeyin kıvılcımları evet kalmış, geçmişe olanlar ama tekrar denemekle ilgili şu anda hazır değil. Böyle bir enerjisi var sanki. Tabii ki unutmayın her açılım size karşınızdaki kişi uymak zorunda değil. Şu anda böyle başladık arkadaşlar. Evet, burada sanki bakın bu kişi ne var biliyor musunuz? Kendi tırnak içerisinde karakteriyle ya da iç dünyasıyla ya da şu an için size verebilecekleriyle sanki bir yüzleşme yaşıyor gibi arkadaşlar. Ve bu yüzleşmeye baktığı zaman şöyle diyor, örnek veriyorum. Yok ya bir ilişki benim harcım değil. Ya da yok ya ben şimdi ona tekrar gidecek cesaretim yok. Farkın yani evet onu istiyorum tamam arkadaşlar ama ben kendimi biliyorum. Şu an için buna cesaret edecek gücüm ya da şeyim yok. Tekrar deneyecek halim yok dedi. Ya da işte siz dersiniz ki örnek veriyorum çok çok küçük bir kısmının. Şimdi direkt öyle bir enerji kesinlikle çıkmadı ama küçük bir kısmı hayatında biri var. Şöyle diyordur. Bu değişikliği yapabilecek pozisyonda olduğumu hiç görmüyorum şu anda. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji de olabilir sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi çoğunuz için ya başlamadan biten ya bitmiş bir enerji var. Bu kişi şu an için daha çok kendiyle ilgili. Zaten iyileşme ise iyileşme. Duygular evet devam ediyor fakat biraz şu an için yapabileceklerim bu kadar gibi hani sanki bir duruşu var gibi.
Bakın şu an için diyor ki ben kalbimi kapatmak istiyorum, sandıklara saklamak istiyorum. Bakın yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aslında bu isteğinden ziyade şu anda yapması gerektiğine inandığı ve aslında uyguladığı şey. Bu kişinin bakın duyguları var sizinle ilgili bu açılıma göre, unutmayın. Ama sandığın içerisinde naftalinlenmiş, oraya kaldırılmış. Belki seneler sonra, atıyorum şu anda örnek veriyorum sadece, tekrar çıkarılıp bakılacak. Ama şu an için sandığın içerisinde, korumada, güvende ve saklanıyor. Böyle bir sandığın içerisinden çıkıp kendini göstermek ya da işte tekrar denemekle ilgili şu an için hazır olmayan bir duruşu var gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Bir başlangıç olacaksa da bu çok küçük adımlarla, çok küçük enerjilerle olmasını, hani emin olarak, anlatabildim mi, olmasını istiyor. Nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi bakın tılsım beşlisi ve tılsım ası kartı ile beraber. Aslında kendisini dışarıda bırakılmış, karda kışta bırakılmış, sizinle konuşmazken, iletişim yetersizken aslında bu moddan hiç de kendini iyi hissetmeyen bir enerjide hissediyor. Ve aslında aranızda bir irtibat, bir başlangıç olmasını e, isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Ama bakın yine şey sanki ya, şöyle düşünün, hani şey vardır ya, mesela hiç başlamamış ilişkiler için. Ya onu bugün okulda göreyim, işte göreyim yeter bana. Tamam mı? Şimdi bu kadar yeter. Hani dediği gibi bir enerjide açıkçası olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir e, şey, nasıl söyleyeyim, kutsal, derin, eskimiş bir bilgelikle hareket etmek istiyor. Hani böyle sanki genç enerjiler, aktif enerjiler, evet seni özlüyorum ve dayanamadım, bana ne, çıkıp geldim demek değil de evet onu özlüyorum ama işte dediğim gibi bugün okulda görsem de yeter. Hani ya da başlayacaksak da tekrar örnek veriyorum, çok küçük adım, adımlarla, sindire sindire, acele etmeden, toprak enerjisiyle. Böyle bir şey var. Bakın burada da ağaç kartımız var arkadaşlar. Sanki böyle dediğim gibi şeyle yani böyle nasıl söyleyeyim, yaşlanmış gibi, tırnak içerisinde söylüyorum bunu. Hani atıyorum çok görmüş geçirmiş, tecrübeler işte öyle böyle, özellikle geçmişiniz varsa yürümemiş. Şimdi bunlardan ders çıkararak hani böyle bir bilgece, yavaşça, ağır, böyle bir şekilde sanki ilerlemek istiyor gibi. En azından şu an için ağırdan almak istiyor gibi. Ay bakar mısınız?
İki farklı desteden arkadaşlar aynı anlama gelecek kartımız çıktı. Bu da dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş kehanet destemizde. Bu da bakın tılsım beşlisi ve ikisi de karlı bir ortamda dışarıda kalmış. Bu kişi bakın sizi özlüyor. Bu kişi sizin bir şekilde yokluğunuzu hissediyor. Fakat sanki şöyle bir enerjisi var. Şu anda böyle olması gerekiyor. Onu özlüyor da olsam, hatta kimileri şöyle yapıyor olabilir. O da beni özlesin, bakalım özlüyor mu? Bunu test etmek için yapanlar da olabilir. Kendine göre bu hareketin çok akıllıca olduğuna tabii ki inananlar da olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle hani sanki şu an için bu hasret çekilmeli, yapacak bir şey yok. Bir şeyler olacaksa da çok sindirerek ve yavaş adımlarla olmalı. Ama evet, onu da özlüyorum bir yandan. Böyle bir enerjisi var. Burada nasıl bir şey var biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda kendi iyiliğimi düşünmeliyim. Hatta şu an için hayırlısı olan bu diyenler olabilir. Yani hayırlısı bu. Mecburen istemesem bile hayırlısı bu olduğu için uzak durmalıyım zaten diyenler olabilmekle birlikte genel itibariyle arkadaşlar bu kişi e, tırnak içerisinde söyleyeceğim, e, iyiliğini ya da çıkarını, e, onun iyiliğine ya da çıkarına olmayan bir şekilde bu ilişkiyle ilgili şu an için hareket etmek istemiyor. Yani şöyle düşünün ki hesap kitap yapıyor diyebiliriz. Anlatabildim mi? Yani şimdi tekrar deneyeceğiz. Şimdi tekrar aynı şeylerden geçeceğiz. Ben buna hazır mıyım mesela? Hani böyle bir e, ne iyilik veriyor bu ilişki bu kişiye? Böyle bir enerjisi var sanki. Ama şöyle de bir enerjisi var bir yandan arkadaşlar. Sanki uzak dursa bile böyle bir her an tetikte, aslında özellikle bir kısmı sizin böyle bir şeyinizi düşünüyor ya. Hani uzaktan gözleyeyim, hani çocuk bisiklet kullanmayı öğrenirken işte ebeveynler çaktırmadan böyle bisikleti arkasından tutar, sonra aslında bırakırlar. Hani ama hala korumadadırlar ya. Birazcık da böyle bir enerjisi de var gibi gözüküyor. Yani bu kişi sizin iyiliğinizi istiyor. Bu kişi sizin kötülüğünüzü istemiyor bir yandan. Ama şu, en tabii ki çatı açıdan baktığımız zaman şu an için olması gerektiği bu. Hayırlısı bu. Benim için de hayırlısı bu dediği bir enerji de olabilir sevgili arkadaşlar. Hani şu anda özlese bile uzak duruyor olmanızın ikinizin. Burada bu kişinin, ay bakar mısınız, süpürge kartı ve bakın arkadaşlar kadın burada dışarıda e, yerleri süpürüyor.
Bu kişinin hayatında belki de sizin dışınızda düzeltmesi gereken bir şeyler olabilir. Belki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili sıkıntıları olabilir. O yüzden belki de şu an için tam anlamıyla size gelemiyor olabilir. Dolaylı yollardan da olsa belki etkiliyor olabilir. Ya da aranızda belki de aşamadığınız geçmiş olanlar bir sürü problem vardı ve öncelikle bunların bir yerli yer, yerine oturması, anlatabildim mi? Bunlardan belki biraz uzak kalınması, bunlarla ilgili biraz mantıklı düşünülmesi, tekrar bunlarla ilgili üstelememek, tekrar o tozun toprağın içine girmemek gibi gibi böyle bir enerji, böyle bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Aslında birlikte olmak istiyor ama dediğim gibi ya temizlenmesi gereken bir şeyler var ya da işte şu an için dediğim gibi hayırlısı bu modunda takılıyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Bakın romantik duyguları var sizinle ilgili. Duygular konusunda, romantizm konusunda bir eksiklik yok açıkçası. Fakat bakar mısınız, büyük arkanda imparatorumuz var bir de. Biri bir Don Juan'dır. Atına atlayıp romantik duygularını anlatır. Ama bir de bakın büyük arkana imparator var ki imparator da biliyorsunuz oldukça kontrolcüdür arkadaşlar. Şu anda bu kişi bakın sizinle ilgili duygularını anlatmak, dile getirmek konusunda böyle bir isteği, arzusu ya da kafasından geçen bir düşünce olsa bile bununla ilgili oldukça şu an için sanki kontrolcü davranan bir yaklaşımı var gibi gözüküyor. Burada sanki ne var biliyor musun? Bakın çok büyük bir tutku, sizinle ilgili çok büyük bir arzu, birazcık böyle bir sanki böyle bir fantezi gibi düşünebilirsiniz. Ama aynı zamanda acaba bu bir illüzyon mu deyip sanki bunu bir kontrol altında tutma ihtiyacı, böyle bir enerjisi var. Hani siz şöyle düşünün, sigarayı bırakmaya çalışıyorsunuz, onu çok içmeyi istiyorsunuz ama biliyorsunuz ki içten içe o sadece geçici bir heves, tırnak içerisinde söylüyorum, sigara için konuşuyorum arkadaşlar. Ee, ya da belki bugün deneyeceksiniz, örnek veriyorum, yarın tekrar mutsuz olacaksınız. Yani böyle bir bu aşkın, duyguların ya da tutkuların önünde onun bir illüzyon yaratıp onu yanlış yöne yönlendirmesinden korkan ya da çekinen ve dolayısıyla şunu dizginlemeye çalışan bir imparator enerjisi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, birbirimize hoşlanmamız yeterli mi? Bu zamana kadar denedik, oldu mu? Bu saatten sonra olacağının garantisi mi var sanki? O yüzden ben kendimi bir dizginleyeyim, kontrol altında tutayım dediği bir süreçte olabilir. Geçmişiniz yoksa da belki sizden önceki ilişkilerinden yaşadıklarından dolayı.
Bakar mısınız? Ya. İşte şuradaki kaplan eğer şu kartsa, şuradaki kadın da şu imparator. Ya da şuradaki kaplan gelip duygularını aslında bir an önce açıklamakla ilgili takıntılarıysa şu kadın da şu imparator arkadaşlar. Bu kişi şu an için sizinle ilgili olabildiğince kendisini kontrol altında tutmaya çalıştı ve kendi duygularını e, manipüle etmeye çalıştığı bir süreçte gibi gözüküyor. Evet, onu çok arayasım var ama aramayacağım. Hani böyle bir tavır takınıyor sanki şu anda. Aramamalıyım gibi. Evet, burada sanki ne var biliyor musunuz? Bu kişi diyor ki bu şeyi kabul ediyorum, meydan okumayı kabul ediyorum. Nedir onun için en büyük meydan okuma? Sizin yanınızda olmamak, size duygularını anlatamamak, e, o aslanı, işte kaplanı terbiye edebilmek. Ve diyor ki ben şu anda bu meydan okumayı kabul ediyorum. Yani ona karşı duygularımı dizginleyeceğim. Öne çıkmayacağım. Hatta kiminizde şöyle bir şey olmuş olabilir. E, ilk kim adım atacak inadına bindirmiş olabilir karşınızdaki kişi. O da diyordur ki meydan okumayı görüyorum ve adımı atmıyorum. Hani dediği gibi bir enerji de olabilir. Ya da şöyle düşünün. Duygularını anlatmak için aslında sabırsızlanıyor. Dediğim gibi kendini zor dizginliyor. Ama diyor ki meydan okumayı görüyorum ve harekete geçmeyeceğim. Çünkü böyle olması lazım gibi bir enerjide sanki. Evet bakın kendi tapınağında tırnak içerisinde böyle bir dinlenme, kafasını toparlama, bir meditasyon anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir sessizlik, belki de böyle bir sürece ihtiyaç duyan, hani şey gibi düşünün yine bir şeyden tövbe edip gidersiniz o gün camide namaz kılarsınız gibi bir şey sanki arkadaşlar burada. Bakın siz burada kötüsünüz ve sakın öyle bir şey anlamayın. Bu ama yürümezse yürümüyordur. Ya da aranızda bir yasak aşk varsa yasak aşktır. Dolayısıyla bu kişi aslında sizi sanki böyle bir içinden çıkarabilmekle ilgili bir mücadele veriyor. En azından onu kontrol altında tutmakla ilgili. Bakın şu anda gerçek kimliğini sizden saklamak için, yani duygularını vesaire çaba sarf etmek sarf ediyor bu kişi. Kaçmayı daha çok tercih ediyor. Değnek beşlisi.
Zaten aranızda bir kavgayla ayrıldıysanız, tartışmayla, şu an için bu kavgayı düzeltmekle ilgili aslında bakın isteği olduğu halde bunu saklıyor olabilir. Ya da ama genel itibariyle arkadaşlar burada direkt bir kavgadan ziyade işte ilişkiler konusundaki çelişkiler, belki kimileri sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor. Kendini rakip olarak birilerini görüyor ama bunlarla yüzleşecek cesareti ya da duruşu olmayabilir. Dolayısıyla bütün bu kavgalar, kargaşalar, hani yüzleşmeler, bunlarla ilgili böyle bir sanki böyle kaçmayı daha çok tercih eden, şu an için sorumluluk almamayı tercih eden, duygularını ne bileyim saklamayı tercih eden bir enerjisi var arkadaşlar. Daha çok kendini beslemek, anlatabildim mi? Aslında bu ilişkiyle ilgili sizinle tırnak içerisinde samimi bir irtibat halinde olmak isterken arkadaşlar, kafasındaki çelişkiler ve belki de işte rekabetle karşılaştığı duygusu kılıç yedilisine kaçmasına sebep oluyor. Bakın aslında bu ilişkiyi büyütmek, geliştirmek, ilerletmek, bir nasıl söyleyeyim sıcak bir temas halinde, sizinle irtibat halinde aslında olmak isteyen ama şu değnek beşlisi yüzünden bir kılıç yedilisiyle birlikte adeta parmak uçları üzerinde yürümeyi tercih eden, yüzleşmekten kaçınan bir enerjisi var gibi. Ama özellikle tutkularının, birlikte büyümek, gelişmek, yakın olmak, bu duygularının çok yoğun olduğunu, arzularının yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bakın. Burada yüzü maskeli, burada da yüzüne aynada bakan biri var arkadaşlar. Çünkü bu kişinin tırnak içerisinde narsist duyguları. Peki ben ne olacağım? Benim egom ne olacak? Benim karizmam ne olacak? Gidersem ezik gözükürüm. Kimileri diyor yok bunun hayatında biri var zaten. Yani bu e, anlatabildim mi? Bu narsizm özellikleri ya da belki de bu kişi kendine çok düşkün ve kendini sadece kendiyle paylaşmak istiyor. Olur ya, yani böyle bir enerjisi var bu kişinin. Gitmemelisin, adım atmamalısın. Ya şu anda belki ondan uzak durmalısın. Senden evet özür bekliyor ama olabilir ama yine de özür dilediğin halde ya kabul etmezse? Şunu yaşamak istediği halde işte bu narsizm özellikleri ya da işte hayatınızda biri varsa örnek veriyorum. Gidip kendini niye küçük düşürsün mesela? Bu narsizm tırnak içerisinde özellikleri ego sizden uzak durup bakın maske takmayı tercih etmesine sebep oluyor gibi.
Burada bakın arkadaşlar nasıl bir şey var biliyor musunuz? Ben en iyisi şöyle biraz uzak durayım. Kendimle ilgileneyim. Anlatabildim mi? Evet, onu arzuluyor olabilirim. Onu özlüyor olabilirim ama aman önüme bakayım. Çünkü o daha kolay. Anlatabildim mi? Şu maskeyi düşürmekten daha kolay. Tamam, ya da şöyle düşünün. Tamam, o beni unuttuysa ben de onu unuturum. Hani böyle bir enerjide o bana bakmazsa ben niye onun peşinden koşuyorum? Hani dediği sanki bir enerjide. O zaman ben de yoluma bakayım gibi bir enerji arkadaşlar. Burada biraz aslında şey yapıyor ya. Biraz çocuksu bir enerjisi var. Budala gibi. Budala kartı gibi. Bakın. Yani bakın şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar. Bakın burada kartı zaten az çok resminden de anlıyorsunuz. Bu kişi dediğim gibi size karşı çok büyük bir yakınlık, tutku, evet arzu hissediyor. Fakat kalesinden çıkmak istemiyor narsist duygulardan dolayı. He, örnek veriyorum işte tartışma yaşadıysanız şu anda belki hatasını kabul edecek şey yok. Hani böyle bir enerjiden dolayı. O yüzden kalesinde kendine göre, o da kılıç yedilisi o kalesi, sağlam bir şekilde şu anda durmayı daha çok bir şey zannediyor. Öyle söyleyeyim. Burada sanki biraz imparatoru çekip bakın doğurgan bir dişil enerjiyle anlatılmış. Bakın bu kişi size karşı ikiz alev hissediyor. Tamam mı? Öncelikle onu söyleyelim. Gerçekten derin bir bağ. Allah! Büyük arkana aşklar. Bakın burada yine küçük bir kısmında arkadaşlar bu kişinin hayatında, ki siz bunu biliyor olabilirsiniz, başka biri olabilir ve orayı şu an için koparamıyor, bitiremiyor olabilir. Ama başkası olsun, yani mecburen, işte demiştim ya hayırlısı bu. Yani böyle olmalı. Ee, zaten o da belki de sizin de belki de bu yasak aşk yüzünden uzak durduğunuzu düşünenleri de olabilir, bilemiyorum. Ee, ya da işte kendi çıkarın, illa ego olmak zorunda değil. Kendi çıkarını işte hayatın başkası olanlar riske atacak bir şey yapmaktan korkuyor olabilir. O hayatında biri olanlar küçük kısımları arkadaşlar. Ama genel itibariyle hayatında biri olsun olmasın, bakın bu kişinin sizinle hem bir ikiz alev bağlantısı arkadaşlar, hem de bakın aşıklar kartıyla birlikte yoğun duyguları olduğunu, gerçek duyguları olduğunu söyleyebiliriz. Ve baktığınız zaman bu kişi arkadaşlar bu ilişkiyi bakın sanki nasıl bir şey biliyor musunuz?
Bu kişinin hayatında işte o küçük kısmı varsa oraya alışık olduğu için kalıyor olabilir. Anlatabildim mi? Ya da ikinizin arasında belki de şöyle bir yasak aşk var ona göre. Arkadaşlık ilişkiniz olabilir. Ve arkadaşlık ilişkisini bozmaya, iş arkadaşlığı, okul arkadaşlığı, çok samimi olmasanız bile bunu tehlikeye atmaktan korkuyor olabilir. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjisi var. Ya da dediğim gibi o küçük kısmı hayatındaki şey kendini belki de daha güvende hissettirdiği için orada kalıyor olabilir arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi aslında yoğun duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Şu an için bakın bir geri çekilişte, bir sessizlikte, belki de bu duygularla ilgili bir tercih, bir seçim yapmaya çalışıyor. Çünkü aşıklar kartı aynı zamanda seçim yapmaktır. Şöyle düşünün, artık bir tanıdık olarak mı kalacağız yoksa bu bir ilişkiye dönecek mi gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir tercih, seçim yapmaya çalışıyor olabilir. Yine dediğim gibi bakın küçük bir kısmını hayatında gerçekten başkası olabilir ve tekrar diyorum ben varsa eğer bu sizi bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum ve dediğim gibi orası bu kişinin hayatında ve düşüncelerinde size gelmesinde etkili oluyor olabilir tercihlerinde arkadaşlar. Ee, ama genel ikiminiz için de dediğim gibi bir arkadaşlığınız vardır. Ee, siz bu kişi için çok önemlisinizdir. Ama bu arkadaşlığı tehlikeye atıp kendi sizin gözünüzde belki de reddedilme korkusundan kendini çekiyor olabilir. Genel itibariyle arkadaşlar bu kişinin hayatında önemli bir anlamınız var. Tamam mı? Ee, fakat yine bu duygularla ilgili bakın tercih ve seçim yaparken kendini şu anda geride tutuyor gibi. Bu kişi için önemlisiniz ama şu an için bakar mısınız? Görüyor musunuz iki, iki resmin benzerliğini? Aşıklar ve kavuşmak. Bu kişi arkadaşlar şöyle düşünün, aşkla ilgili, duygularla ilgili sizinle kavuşabildiği, evet bir durumun hayalini kuran ama dediğim gibi ya başkası olduğundan ya bir arkadaşlık olduğundan, rezil olmamaktan ya da hani geçmişte çok denedik, tamam mı? Yürütemedik. Hani en azından birbirimizi kötü anmak da olmasın ama kavuşmanın da hayalini kuruyorum. Böyle bir enerjide arkadaşlar sanki bu kişi.
Bu kişi sizinle kavuşmanın hayalini kuruyor. dört sayısı, beş sayısı önemli arkadaşlar. Kupa dörtlüsü, Büyük Arkana Azize. O yüzden şu an için bakın bu kişi biraz aranızdaki duruma umutsuz bakıyor. Ve aranızda çok kuvvetli bir bağın olduğunu öncelikle söyleyebilirim. İki tane dört yan yana, iki tane büyük arkana yan yana. Şu an için bu ilişkiyle ilgili biraz e, sessizde kalmak istiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu ilişkiyle ilgili bakın yine hayalleri var bu kişinin. Penelope e, hayal örücü diyebileceğimiz, çevirebileceğimiz <clears throat> pardon bir kartla beraber sizinle ilgili hayalleri ya da fantazileri, aslında içten içe beklentilerin olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bunlarla ilgili şu an için en azından yani bunu böyle bir kendi içinde yaşamak, sessizde yaşamak, anlatabildim mi? Aslında bir hayali var, aslında sizinle ilgili vizyonları var. Ama bakın yine adı üstünde hayal. Yani bunun şu an için böyle bir hayal durumunda kalmasını, hani bununla ilgili bir şey yapmaktansa, evet bu hayali kurmak güzel, iyi, hoş ama şu an için hani burada kalsın dediği bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğer kartlara bakalım. Neredeyiz? Gel. Hı, görüyor musunuz? Çünkü siz bu kişinin, bakın arkadaşlar, bu bağı hissediyor. İster inat olsun aranızda, ister rekabetten korkuyor olsun, ister küçük bir kızın hayatında biri olsun. Deneyip deneyip yürütememiş olun. Zaten ruh eşi bağlantıları biliyorsunuz biraz içinde zorluğu barındıran enerjilerdir. Çok kolay olacağını zaten kimse söyleyemez. Aslında bu birlikteliğin ve sizin hayalinizi kuran bir enerjisi var. Fakat şu an için bakın düşük bir motivasyon vesaire de olduğu için arkadaşlar bu kişi bu ilişkiyle ilgili biraz sanki bakın yine aslında ne kadar değerli olduğunuzu ya da aslında onun için ne ifade ettiğinizi biraz her geçen gün daha anlıyor gibi gözüküyor. Fakat bununla ilgili belki de kıymetinizi daha çok bildiği bir enerjiye doğru belki ilerliyor. Fakat dediğim gibi şu an için bu konuyla ilgili kavuşmanın hayalini kursa bile sessizde kalmak istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Sana diyor mektuplar yazıyorum ama şu an için zarfın içinde ve bir mühürde, mühür basılı. Anlatmak istediğim çok şey var. Sana söylemek istediğim, teklif etmek istediğim şeyler var ama şu an için değil. Böyle bir süreç içerisinde sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.